Asya, okulun nasıl geçti?
Ama çok iyi geçti anne. Sınav olduk. Sınavım çok iyi geçti. Bir bekliyorum.
Hı?
Çok iyi geçmemiş mi yani?
Kızım sen şaka mısın?
Hayır. Yes, yes, bir alacağım. Yes, yes.
Allah'ım sinirlerim bozuluyor.
Ne oldu anne? Bir çok yüksek bir puan benim için.
Kızım sen ne
Yes, yes, bir aldım, yes. Bir alacağım kesin, bir. İki alırsam kızma ama.
ne diyorsun kızım sen?
<laughs>
Ya kapat şu çeneni Allah aşkına, sinirlerimi zıplattın ya.
Yeah! Bir! Yeah! Oh yeah! Bir alacağım. Bir! Bir! Bir anne bir! Düşün bir! Bir anne bir düşün.
Ay, ay düşünmek bile istemiyorum. Kabus bu. Kabus.